Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Binance TR hesabımızdaki bir parayı Binance Global'e nasıl aktarırsınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle Binance TR hesabımızı açalım ve Binance TR hesabımda Türk lirası şeklinde var. Ben buradaki parayı Binance Global'deki cüzdanıma transfer etmek istiyorum. Binance Global'de alabileceğim kripto para daha fazla listeleniyor. O yüzden Binance Global'den alacağım. Bunun için Binance TR'ye giriyorum. Binance TR'de transfer diye bir kısım var. Burada bakın, Binance TR'den Binance Global'e aktaracağım. Fakat burada Türk lirasının olmadığını göreceksiniz. Türk lirası yok. Yani burada hatta şöyle TRY yazalım. Olmadığı için ne yapıyorum ben? Zaten Binance Global'den ne alacaktım? USDT alıp onunla işlem yapacaktım. O yüzden burada USDT'ye giriyorum. USDT'ye girelim. Ve burada al kısmına tıklıyorum. Paranın %100'üyle alım yapacağım. 5000 liralık al diyorum. Ve şu an emir girildi. Birazdan alım işlemi gerçekleşecektir. Şöyle sayfamızı güncelleyelim. Cüzdan kısmına gelelim. Emir bazen gerçekleşmiyor. O yüzden şuraya tıklıyorum. Gerçekleşmediği durumda iptal ediyorum. Onayla. Hızlıca tekrardan al diyorum. USDT al. Kur değişikliği olduğu için bazen anlık yavaş hareket edebiliyor. O yüzden şu an başarılı. Direkt aldık. Şimdi buradaki parayı transfer edeceğiz. Cüzdan kısmına geliyoruz. Güncelleyelim. Tether US diye görünüyor. Buradaki parayı transfer edeceğim. Buraya tıklıyorum. USDT cinsinden. Burada transfer edebileceğiniz diğer para birimlerini de görebiliyorsunuz. Maksimum diyorum. Ve transferi onaylıyorum Binance hesabıma. Tabi burada kodu göndereceğiz. Kodu göndereceğiz. Hem e-mailimize 653 190'mış SMS kodu. 653 190. E-posta doğrulama koduna bakalım hızlıca. 03 52 52 03 52 52. Onayla diyoruz. Binance'a gidelim şimdi. Tabi bu web'ten açıyor. Ben şuradan Binance'ın uygulamasından gireyim. Sayfayı güncelleyelim. Buraya gelelim. Güncelleyelim. Sayfamızı.
USDT Özete tıklayalım. Spot sıfır bakiyeleri inceleyelim. Evet, paramız buraya geçmiş. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bununla istediğiniz herhangi bir ürünü satın alabilirsiniz.